Dışarıdan pozitif, neşeli, cıvıl cıvıl ama günlük hayatında pek de öyle değil. Hem güzel hem yetenekli. Evet, Sinem Ünsal'dan bahsediyorum. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan üçte Denizli'de doğdu. Azeri kökenli bir babayla Çerkes kökenli bir annenin ikinci çocuğu. Farklı kültürleri çekirdek aile içinde pek hissetmiyorlardı. Ancak anneanne babaanne evine gittiklerinde fark edebiliyorlardı. Misal leziz yöresel yemeklerle. Annesi ev hanımı, babası ise askerdi. Babasının görevi sebebiyle eski Foça'da geçirdi yıllarını. Çok iç açıcı bir çocukluk yaşamadığını söylüyordu. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şöyle anlatmıştı bu durumu. Eski Foça'da büyüdüm. Şimdi bu halimle çocuklarla olan ilişkime ve onlara yaklaşımıma baktığımda bana pek benim arzuladığım gibi yaklaşımda bulunulmamış. Tabii dönemler farklı. Şimdi başka bir bilinçteyiz hepimiz. O dönemin şartları öyleymiş ama müthiş mutlu değildim. Bu ortanca çocuk olmanın verdiği bir şey de olabilir. Zaten içe dönüktüm. Dolayısıyla küçük dertleri bile içimde çözmeye çalışıyordum. Ebeveyn olarak anne ve babam daha bilinçli yaklaşsalardı bence bu yaşımda daha dışa dönük olurdum. Yani asıl hayıflandığım şey o. Ailem disiplinliydi ama ben babamın mesleğiyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çok genç yaşta anne baba olmuşlar. Onun verdiği panikle fazlaca disiplinlilerdi. Hatta biraz katılardı. O katılık da zaten içe dönük olmaya çok müsait olan bir çocuğu daha da içe kapatıyor. İlkokul ve ortaokulu İzmir'de, liseyi Manisa Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde okudu. Üniversitede yeni bir hayata ilk adımını atmış oldu. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat Bölümünden mezun oldu. Çocukluğundan beri ayrımcılık, dışlama, hor görme ya da üstün görme gibi kavramlara kendini hep uzak hissetti. Üniversite yıllarında otizmli bireylerin sosyalleşmesi için düzenlenen kurslara katıldı. Her zaman çok duyarlı bir genç oldu. Karşılaştırmalı Edebiyat bölümünü seçmişti, evet, ama aklında hep oyunculuk vardı. Edebiyat bölümünü de çok isteyerek ve severek okudu ama okurken ileride yapacağı mesleğe, yani oyunculuğa yatırım olarak düşünerek okulu bitirdi. InStyle'dan Deniz Tokgöz'e verdiği röportajda şöyle demişti. Oyunculuk okuduğunu doğru anlama, sonra da anladığını ve yorumladığını izleyiciye en iyi şekilde aktarma yetisi gerektiren bir meslek. Edebiyat okumam karakterleri analiz etmek, hikayenin devamını gözümde canlandırmak, yazarın ne demek istediğini çözmeye çalışmak ve son olarak senaryo halinde gelen bütün kurguyu daha iyi bir şekilde özümsemek noktalarında bana kolaylık sağlıyor. Oyunculuk küçük yaşlarda kanıma giren bir tutku. Kendimi başka meslekte hayal edemiyordum. Edebiyat bölümünü de çok isteyerek ve severek okudum ama okurken ileride yapacağım mesleğe, yani oyunculuğa yatırım olarak düşünerek okulu bitirdiğimi itiraf etmem gerekir.
Foça'dan sonra Eskişehir, Eskişehir'den sonra İstanbul. Her seferinde daha büyük bir şehire yerleşmişti. İstanbul'a alışması da zaman aldı. Foça küçük, sıcak bir Ege kasabası. Hayat orada çok kolay ve huzurluydu. Eskişehir'de benzer dokulara sahip bir şehirdi. Küçük şehirde yaşamaya alışan biri için İstanbul biraz ürkütücü olabiliyordu. Ama bu onun kendi isteğiydi. Okuldan mezun olduğu gibi İstanbul'un yolunu tuttu. Çünkü çalışmak istediği bir yayın evi vardı. Bu yolculuğa nasıl çıktığını Hürriyet'ten Hakan Gence'ye şöyle anlatmıştı. Çok çalışmak istediğim bir yayın evi vardı. Orada işe girdim. Gerçi işe girerken de biraz kandırmaca yaptım. Ama artık beni seviyorlar, affediyorlardır herhalde. Telefonlarını buldum, aradım. Benim sizinle iş görüşmem var ve insan kaynaklarına asla ulaşamıyorum. Onlar da aramadılar beni. Oysa yarın beni İstanbul'a çağırmışlardı dedim. Onlar da insan kaynaklarına bağladılar. Evet, güzel oynamışım. Sonra ben az önce bir yalan söyledim. Çünkü sizin yayınlarınızı çok beğeniyor ve orada çalışmak istiyorum. İsterseniz staj da yapabilirim dedim. Onlar da yarın gel görüşelim dediler. Editör asistanı olarak altı aya yakın çalıştım. Ama aslında amacım İstanbul'da oyunculuk eğitimi almaktı. Bir oyunculuk atölyesine başladım. Oyunculuk üzerine yüksek lisans giriş sınavlarına hazırlandım. Tüm bu süreçte asıl istediği şey tiyatroydu. O dönemlerde menajeriyle tanıştı. Çok güzel ve yetenekli bir kızdı. Kısa sürede sektöre girmeyi başardı. iki bin on yedi yılında Fox'ta yayınlanan Çoban Yıldızı adlı dizide Güneş karakterini canlandırdı. Tabii bu durumda yüksek lisans hayalleri de askıda kaldı. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Siyah Beyaz Aşk adlı dizide Gülsüm Aslan karakterini canlandırdı. Bir sonraki sezon T V sekizde yayınlanan Kızım adlı dizide Sevgi Günay karakteriyle ekrandaydı. Güzelliği ve yeteneğiyle dikkat çekmeyi başarmıştı. Bu dizide Buğra Gülsoy, Tugay Mercan, Beren Gökyıldız gibi isimlerle birlikte çalıştı. iki bin on dokuz yılında Bir Alaturka Hikayet, Raif ile Letafet adlı tiyatro oyununda Letafet karakterini canlandırdı. Afife Jale Genç Yetenek Ödülü'ne aday gösterildi. Adaylık için aradıklarında inanmakta güçlük çekti. Evet, çok emek vermişti ama bu onun ilk oyunuydu ve ilk oyununda böyle bir adaylık çok şaşırtıcı olmuştu. Ayrıca aynı rolle Lions yılın en iyi genç kadın oyuncusu ödülünü aldı. En büyük çıkışını ise iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında yayınlanan Mucize Doktor adlı diziyle yakaladı. Çok sevilen Doktor Nazlı Gülengül karakterini canlandırdı. Hemen ardından Elbet Bir Gün, Gizli Saklı ve Senden Önce gibi yapımlarda oynadı. Biz onu hep güzel, yetenekli ve ünlü olarak görüyoruz ama bu noktaya gelene kadar pek çok zorluk yaşamıştı. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şöyle demişti. Tecrübesizliğimden dolayı kimse anlayış göstermek zorunda değil ama daha da aşağı çekmek kötü niyettir. Keşke biraz bilseydin de gelseydin gibi laflar. Kilo konusunda da baskı gördüm. Ben genellikle çok zayıftım. Kilo almam gerektiği söyleniyordu. Eğer karakter için gerekiyorsa olabilir de ama bu tamamen estetik açıdan bir eleştiri ise hadsizce ve taciz oluyor. Bunu çok yaşıyoruz. Sadece setlerde de değil.
O, oyunculukta sınır tanımayanlardan. Kendisinin de söylediği gibi onu hep zayıf haliyle gördük ama o her türlü değişime açık. InStyle'dan Deniz Tokgöz'e verdiği röportajda şöyle demişti. Aslında bu konuda belirli bir takıntım yok. Her zaman zayıf bir çocuk oldum ama genel olarak vücudumun ince olmasını seviyorum. Bu tamamen kişisel bir beğeni olmasının yanı sıra ekranda daha kilolu durmamızdan da kaynaklanıyor. O nedenle dengelemeye çalışıyorum. Yoksa çok sevdiğim bir hikayenin içerisinde yer alan bir rol için kilo almam gerekirse alırım. Görüntü önemli ama yaptığım meslek ve canlandırdığım karakter benim için her zaman daha önemli olacak. Özel hayatı da merak konusu olan Güzel Yıldız, Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda bir itirafta bulunmuştu. Aldatmadım ama aldatıldım. Aldatmak ya da aldatılmak bir sürü yolla olabilir. Hiçbiri insanı haklı çıkarmaz. Aldatıldığımda döndüm arkamı gittim. Affettiğim de oldu. Sonra yine aynı şeyi yaşadım demişti. Günlük hayatında genellikle çok makyaj yapmayı seven biri değil. Özel zamanlar dışında fondöten kullanmaz. Cildiyle, kendisiyle sürekli uğraşmasa da dikkat ediyor. Güneş kremini ihmal etmiyor, deniz tuzuyla cildini besliyor. Alem dergisine verdiği röportajda öne çıkan üç özelliğini saymanı istesek neler söylersin sorusunu şöyle yanıtlamıştı. Endişe, disiplin ve kontrol diyebilirim. Vazgeçemediğin rutinlerin var mı sorusuna ise şöyle karşılık vermişti. Yok aslında. Büyük oranda törpülediğim obsesif bir kişiliğim var. Ufak tefek gündelik takıntılarım var. Onun dışında olmazsa olmaz dediğim takıntılarım yok. O kadar yoğun tempoda çalışıyoruz ki ben ne zaman uyuyup uyanabiliyorsam ve hayata ne zaman karışabiliyorsam öyle yaşıyorum. Aydınlık Evler adlı tiyatro oyunundaysa Sülün karakteriyle tiyatro kariyerine devam etti. Son olarak Uzak Şehir dizisinde Alya Albora karakterini canlandırıyor. İlk bölümü on bir Kasım Pazartesi yayınlanan dizi izleyicilerden tam not aldı. Uzak Şehir'in birinci bölümü sosyal medyada gündem oldu. Kanada'dan Mardin'e çocuğuyla birlikte gelen Alya burada geri dönüşü olmayan olayların içinde kalıyor. Vefat etmiş olan kocasının ailesiyle büyük bir mücadeleye giriyor. Alya Albora vefat eden eşinin vasiyetini yerine getirmek için cenazesi ve beş yaşındaki oğluyla Kanada'dan Mardin'deki Albora topraklarına gelmişti. Ancak bu gelişin bir dönüşü ve Albora'dan çıkışı yoktur. Albora ailesinin başı Cihan Albora, Alya'nın çırpınışlarına kayıtsız kalmasa da çocuğunu alıp gitmesine izin vermiyor. Geçmişin karanlığı, saklanan sırlar ve bölgenin gerçeğiyle yüzleşen Alya Albora kendini kocasının ailesiyle büyük bir mücadele içinde buluyor. Alya bu karmaşık işlerin içinden kurtulabilecek mi?
Aşk ve aile bağlarının anlatıldığı dizide Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın yanı sıra Gonca Cilasun, Müfit Kayacan, Alper Çankaya, Ferit Kaya, Sahra Şaş, Atakan Özkaya, İlkay Kayku, Nazmi Kırık, Mine Kılıç, Sinan Demirer, Zeynep Kankonde, Muttalip Müjdeci, Barış Yalçın, Burak Şafak, Yaren Güldiken, Kuzey Gezer gibi isimlerde rol alıyor. Gülizar Irmak'ın senaryosunu yazdığı dizinin yönetmenliğini ise tecrübeli isim Ahmet Katıksız yapıyor. Dizinin yayınlanmasının ardından Sinem Ünsal'dan paylaşım geldi. Diziden kareler yayınlayan Ünsal, hikayesi kalbimi titretenim, Alya, çaresiz ama cesur, acılı ama vakur, tüm annelere ifadelerini kullandı. Biz de Sinem Ünsal'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.